Recep Tayyip Erdoğan dedi ki vatandaşlarına tasarruftan yana olalım dedi. Ne düşünüyorsun?
Evet. Ayakkabı kutusunda o 128 milyar dolar nereye gitti? Sen doğal gaz bulmuşsun hani. Hani doğal gaz? Hani gaz? Ot yiyin oğlum ot. Sana benim amcam da verdi.
Ne demek istiyorsun?
Amcam Ankara'da bürokrattır. Ha, öncelikle amcamın amına koyayım. Ülkemiz şu an affedersen kerhaneye dönmüş bilirsen. Yani kafamızı Suriyeli'den bir yere çeviremiyoruz. Kafamızı Afganistan'dan bir yere çeviremiyoruz.
O da mı Suriyeli?
Şimdi o 10 milyon Suriyeli'yi niye buraya aldı biliyor musun? Oy veriyor. Çünkü para bağlıyor. Geçen gördüm yemin ederim Beyoğlu'nda adam geziyor. Namussuz oğlu namussuz. Abi Türkiye hoş, Türkiye güzel, Türkiye cennet. Sen doğan çocuklara para bağlıysan adamlar da fabrika gibi çocuk doğuruyor.
Ya daha maaşı zam gelme adam zamı. Zam zam. Ulan bir maaş alsınlar. Ulan bize oluyor.
Bir tane söz söyleyeyim.
Bu sorun bir tek hükümetin mi, muhalefetin de hataları var mı?
Muhalefetin değil, makarnacılar çok.
Yok şimdi.
Vatanını satan adamı lider seçmişler. Hatay limanını kim seçti dayı?
Ben ne anlatıyorum?
Celladına aşık olmuşsa bir millet, ister ezan dinlet, ister çan dinlet. İtiraz etmiyorsa sürü gibi illet, müstahaktır ona her türlü zillet. Benim umurumda değil. İnşallah bir tane euro 150 milyon olur. İnşallah yakıtın litresi 500 lira olur.
Herkese merhaba, ben vatandaş muhabiri Okan. Bugün Kadıköy'de vatandaşlarımıza son zamanlarda gelen zamlardan sonra Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın tasarruftan yana olalım sözleri hakkında ne düşünüyorsunuz diye soracağız. Arkadaşlar bu arada Vatandaş Muhabiri Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Aynı zamanda Vatandaş TV YouTube kanalına abone olarak bize destek olabilirsiniz. Vatandaş TV vatandaşın sesi olmaya devam ediyor.
Bak ben konuşacağım şimdi, sen de bunu yayınlayacaksın ha.
Tamam ama küfür etmene gerek yok.
Yok küfür yok.
Onları mecbur kesiyoruz.
Net.
Şimdi son zamanlarda gelen zamlardan sonra Recep Tayyip Erdoğan dedi ki vatandaşlarına tasarruftan yana olalım dedi.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Evet. Tasarruftan baba 128 milyar dolar para nereye gitti? Ayakkabı kutularında Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Ayakkabı kutusunda o 128 milyar dolar nereye gitti? Sen doğal gaz bulmuşsun hani. Hani doğal gaz? Hani gaz? Biz bir gazdan faydalanmadık. Hani diyorlar ya. Kürtçe bir kelime var, sana söyleyeceğim. Yani kral affedersen şeyine, neşesine bakıyor. Ezilen de hep gariban oluyor. Gel bu senle bu sokağa girek, affedersen hayat kadını burada çalışıyor. Yani şimdi insanları o dereceye kadar düşürdün sen. Ot yiyin ot ot. Ot yiyin oğlum ot. Millet açlıktan gebermiş amına koyayım. Sokaklar dolmuş. Gel şuraya gidelim. Şey roman çocukları var ya, abi açım, abi şuyum, abi buyum. Sana benim amcam da verdi.
Gene demek istiyorsun.
Amcam Ankara'da bürokrattır. Ha, öncelikle amcamın amına koyayım. Şimdi burada bir tane yaşlı çıksın bana telefonu çıkar desen onu denize atmazsan babamın oğlu değilim. Açık söyleyeyim sana. Note 9 A abi. Benim şimdiki gençler zengin züppelerine bak. Ellerinde iPhone 14, 13, 12 tav değişik değişik marka telefonlar kullanıyorlar.
Pro Max'ler 80-90 bin lira olmuş.
Tabii 90 bin lira diyor ya. Senin vicdanın var oğlum. 6 milyarın vergisini veriydik telefonun. Kaçak getirtiriydim. Ben getiriyordum Irak'tan. Telefonu şimdi getiriyoruz kaçak 35 bin lira 14 Pro Max. 14 milyar para vereyim ben. O da kaçak yoldan açtırayım.
Şu an 20 bin lira açtırma parası.
O da 14 bin lira para veriyor.
Ama Suriye'den, Afganistan'dan gelen mültecilere, kaçak gelenlere bir şey demiyorlar ama kaçak telefonlara gelince değil mi?
Abi sana ırkçılık yapan insanların adına da bir şey söyleyeceğim. Şimdi biz hepimiz kardeşiz değil mi?
Evet.
Bu ülkeyi İzmir'e ilk Türk bayrağını koyan kimdi? Kürt Reşo. Bu tarihte yazıyor. Tarih kitaplarına inkılapları inceleseniz bu yazıyor ki ben üniversite okuyorum şimdi burada.
Sence peki önüne gelenin gelmesi doğru mu?
Evet. Ülkemiz şu an affedersen kerhaneye dönmüş bilirsen. Yani kafamızı Suriyeli'den bir yere çeviremiyoruz. Kafamızı Afganistan'dan bir yere çeviremiyoruz.
O da mı Suriyeli?
Ha. Afganistan.
Afgan mısın? He.
Ha uzaklaş. Afgan olsaydı seni denize atardım. Git. Şimdi o 10 milyon Suriyeli'yi niye buraya aldı biliyor musun? O 10 milyon Suriyeli ona oy veriyor. Çünkü para bağlıyor. Geçen gördüm yemin ederim. Namussuz oğlu namussuz. Beyoğlu'nda adam geziyor. Abi Türkiye hoş, Türkiye güzel, Türkiye cennet. Sen doğan çocuklara para bağlıysan adamlar da fabrika gibi çocuk doğuruyor. Burada bir normal Türk vatandaşını yakala götür hastaneye ona yeri vermezler. Suriyeli'ye öncelik tanırlar.
Sana mustak yani.
Müstahak abla müstahak.
Çünkü biz burada ben bu kıza süt alırım. Süt 15-17 TL ya.
Ha.
5 olur mu kaç mı ya?
Sütü boş bırak abla, sana bir şey söyleyeceğim. Bak kameranın huzurunda bak mikrofona konuşuyorum. Sen bu çocuğa her istediğini alabiliyor musun?
Abi ben bak benim iki tane çocuğum var.
Açık söylüyorum.
Ben çocuğumu alırım
Bu kadar.
Birbirinizi dinleyin.
bez. Bir bez 200-300 milyon.
Ha 300 milyon bak.
Ya ben bez alıyorum. Karşım yok.
Çalışıyor musun ablam?
300 değil, 300 lira.
Maalesef.
Çalışma. Senin Suriyeli'nin karısı gelsin burada.
300 milyon değil.
Yani şimdi affedersen fabrika gibi çocuk doğursun. Her başına da maaş.
300 milyon çok para.
Evet.
Ya ben 300 TL.
300 lira.
300 lira evet.
Benim
Yani biraz ifade düzgün olsun.
Alışkanlıktan bir kopamadık evet.
Yani 300 TL.
Tabii tabii 300 lira.
Yani 300 TL. Ama şu an şunu söyleyeyim ya kardeşim.
300 milyon deyince gülüştürme düşüyor.
Ben şu an bir markete gidiyorsam, bir en fazla 5 milyar 5 TL harcamam gerekiyor.
Kamera da gülüştürme düşer. Yok.
Daha gelmedi sıra, yayınlayacağız.
bak Pegirtiye başından
Sırayla sırayla.
Yani iki çocuğum var.
tutmuşuz ucuna doğru gidiyoruz.
Benim eşim alıyor asgari ücret.
Artık nerede patlak verdiyse.
Senin bölümü yayınlayacağız.
Vatandaş TV.
Benim eşim alıyor asgari ücret. Bizim ev sahibi kira. Bizim verdi mahkemeye. Biz evden çıkıyoruz. Ev yok.
Abla kısaca sana söyleyeyim.
Kiralar 10 milyar. Ya kardeşim.
Şunu da soralım. Son zamanlarda biliyorsunuz son bir ayda kiracı ve ev sahibi birbirini öldürmeye başladı.
Ya kiralar nasıl 10 milyar ya?
Türkiye'de
Ya az fazla
Kiracı budur, ben ofisim var.
sürekli bir ölümler artıyor.
bizim az kaldı. Bizim ev sahibi bizim kapımıza önüne her gün geliyor. Biz vermiş mahkemeye.
Sen gel abi seni ofise götüreyim.
Ben bu iki çocukla ne gideceğim? Hadi bakalım nasıl bana? Bu devletin el komutu kardeşim sen bir kiraya. Ya siz ne?
10-15 bin 20 bin lira istiyorlar şu an yeni kiracılara yani.
Ya ben Maltepe oturuyorum Fındıklı'da.
Orada da 10-15 bin lira.
Allah'ın dağın diyorum. Orada kirala 10 milyar. Bir kiralık, bir asgari ücret şu an kaç TL?
11.400.
11 TL.
11.400 TL.
Bu adam alsa 10 milyar kira verse adam ne edecek?
Bir askeri ücretle. 1 milyar 400'le bu çocuk beslenir mi mübarek?
Adam ölsün.
Abudur tüm insanoğlu, gençler, yaşlılar gelin hele.
Var.
O makarnayı sevenler buraya gelsin. O telefonu çıkar diyen dayılar var ya.
Ya söyleyeyim mi?
Onların birisi buraya gelsin, onu denize atmasam babamın oğlu değilim. Burada yüzüme tükürün. Bir tane makarnacıyı burada yakalayayım, onu denize atmasam babamın oğlu değilim.
Burada seçim oldu kardeşim.
Yok özüm değil.
Hala oy benim müstak ben.
Abla kısaca bir şey söyleyeceğim. Ben gencim bak, elhamdülillah çok şükür 22 yaşındayım.
Çünkü suç bizim oluyor.
Ben nereye gitsem benim ekmeğim her yerde. Ben ekmeğimi taştan çıkarırım. Ayıptır söylemesi, kuzenle birlikte biz burada tefecilik yapıyoruz. Yani şimdi açık söylüyorum sana.
Öyle. Yapacak bir şey yok.
11.400 liraya gel hele benim ofis. Ben ofise tek 17.000 lira para veriyorum ya kiraya. Gel eve 15.000 lira. Elektrik su gelmiş 9.000 lira. Oğlum ananızın bahçesini mi suluyorum ben? Her gün duş alsan 10 defa 15 defa 9.000 lira fatura nedir abim ya? Ondan sonra gel elektrik faturasına. Hele doğalgazı tevsana 11.000 lira elektrik, 11.000 lira
Tekrar zam geldi. Doğalgazda zam geldi.
Ya biz 2 ayda almadı, 2 ay almadı ya onu ya daha maaşı zam gelme adam zamı zam zam ulan bir maaş alsınlar.
doğalgaz parası gelmiş.
Sonra zam yapacağız.
Müstahaktır abla, müstahaktır.
Ama yine bir olan bize oluyor.
Dur bir tane söz vereyim. Dur sana bir tane söz okuyacağım.
Ama olan gariban vatandaşlarımıza da oluyor.
Yok yok garibana değil abi.
Abla arkadaşlar su içerseniz hava sıcak, soğuk su için.
İki çocuklu bir anneyim. Ya su geldi ya su bile 10 TL. Gel de konuşma.
Yok su 5 lira.
Su 5 lira.
Sudan ucuz soğuk su.
Suyum var.
Şimdi sudan ucuz diye bir şey de yok değil mi? Su bile pahalı.
Su bile meselesi.
Abla su hayattır. Soğuk su için beyler, var mı su içen?
Abla bir şey söyleyeceğim. Ömer Hayyum'un bir sözü var, dur sana okuyacağım. Diye celladına aşık olmuşsa bir millet, ister ezan dinlet ister çan dinlet.
Ömer Hayyam, Libya.
İtiraz etmiyorsa sürü gibi illet, müstahaktır ona her türlü zillet. Benim umurumda değil. İnşallah bir tane euro 150 milyon olur. İnşallah yakıtın litresi 500 lira olur.
Ya yiyebilir.
Umurumda değil. Olan kime olacak? Garibana olacak. Ha ben paramı hipotek karşılığında faize veriyorum abi. Tefeciyim burada.
Alamazsan ne yapacaksın?
Ha alamazsam her türlü alıyorum dayı. Ben devlet alıyor dayı.
Yok, alamadığını düşün.
Notere imza atıyorsun, gel sana da vereyim.
Yok, ben para yok istemem.
İstersen. Yok gel sana da vereyim.
Biz ekmeğimizi terkos suyuna banıp yiyoruz.
Ter değil dayı. Bizi mecbur ettiler. Ben bir ayakkabı almışım. Ya dur ayıptır söylemesi, bu ayakkabıyı ne kadar alabilirsin? Bez parçası ya. Yerde bulsan kaldırır mısın? Bu ayakkabıya ben 1800 lira para vermişim. Mecbur muyum? 100 lira bu ayakkabının yapılış maliyet parası, 1700 lira vergi. Araba alacaksın. Bir tane Broadway olmuş burada. Broadway'ı biliyorsun değil mi? Renault Broadway. 170 milyar. Hele sahibinden .com'a gir bak, 400 milyar istiyorlar. Dedim oğlum yani açıkçası adama küfür ettim, tartıştım adamla ya.
Şaşırmış yani.
Şimdi bu sorun bir tek hükümetin mi, muhalefetin de hataları var mı?
Muhalefetin değil, makarnacılar çok.
Yok şimdi, tek taraflı değil şimdi.
Makarnacılar çok abi burada.
Şimdi bir dakika. Mustafa Kemal'i iyi tanımak, Mustafa Kemal'i iyi anlamak, devrimlerini iyi bilmek, İlkelerini iyi bilmek Mustafa Kemal'in.
Kardeşim konuşma ya.
Sen Nutuk'u kaç kere okudun Nutuk'u?
Şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Lütfu'yu okumadım, sana bir şey söyleyeceğim.
Ha şimdi bir dakika.
Şimdi yok yok ben sana bir şey.
Şimdi muhalefetin de hataları var. 100 yılda bir tane lider çıkmaz mı bir partinin içinden?
100 yılda değil.
Ya kardeşim bir yol mantıklı konuşalım.
20 yıldır 20 yıldır bizim kocamız, biz bir 5 yıl daha geçirdik kendimize.
Şimdi mantıklı konuşalım. İyi bir muhalefet olmazsa meydan senin.
Bak adam
Boş konuşuyoruz.
bir dakika. 20 yıl
Doğru mu?
Ya, muhalefetin de hataları vardır elbette.
20 yıldır Emine dayı kısa kes senin de he
Yok yani iyi bir muhalefet. Nutuk'u kaç kere okudun diyorum, yok.
Evet.
Yola
Dur
lüt bir dakika
çıkarken.
sakin, sakin, dur.
ben alayım he.
Sakin sakin konuşalım.
Şimdi yola çıkarken nereden çıkıyorsun? Bir yol, muhalefetin genel başkanı devrimleri ne kadar biliyor?
İşte dayı gibi adamlar oldu mu biz burada aç oluruz.
İnkılapları nasıl biliyor?
Böyle hep rezil oluruz, sefalet.
Atatürk'ü ne kadar biliyor?
Ama bu gençler hep çalışıyor ha.
Atatürkçülüğü ne kadar biliyor? Neden 100 yılda bir tane muhalefetten lider çıkmıyor?
İyi.
Ben oraya bakarım önce. Ben muhalefetten de şikayetçiyim bir Atatürk Düşünce Derneği elemanı olarak.
Evet. Kaldıralım.
Şimdi sen 100 yılda bir tane muhalefetten adam çıkaramazsan, kürsüyü hatip diye karşına bırakırsan ne yaparsın?
Ha gel abi sen benim dilimden anlıyorsun, sen gel.
Makarnayı konuşursun, iktidarı konuşursun.
Dinle dinle. İyi.
Bamya 100 lira olmuş, 90 lira olmuş, onu konuşuyorsun.
Ha,
Bamyayı
İşte şunu.
ama
boş ver, boş ver.
Ama vatandaşlar ne yapsın?
çıkaracaksın. Ya kafasına vura vura ezeceksin kardeşim. Muhalefet olarak kafasına vura vura ezeceksin.
Kısacası sana bir şey söyleyeyim.
Onun dışında başarısızlık ne?
Kim Hatay limanını Araplara sattı?
Ben başarısızlıkları ararım muhalefetimde.
Sen Türkiye'nin vatanını satan adamdan, vatanını satan adamı lider seçmişler.
Nerede?
Hatay limanını kim seçti dayı?
Ben ne anlatıyorum? Kardeşim ben ne anlatıyorum?
Hatay limanını kim sattı?
Sen benim anlattıklarımı ne anlıyorsun?
Anlattıklarını dinliyorum, dinliyorum.
Atatürk'ü ne kadar biliyorsun?
Oho, Atatürk'ü ne kadar biliyorum. Bize o zamanı tanımıyorlar ki tanıyalım Atatürk.
Bana onu söyle. Tanımıyorlar ki değil.
İşten başımızı kaldıramıyoruz.
Atatürk'ü iyi bilmek, iyi anlamak. Nutuk'u kaç kere okudun diyorum.
Baba çağır çocuğu. Baba sen çalışmıyor musun burada?
Kaç kere okudun Nutuk'u?
Çalışıyorum. Ha, sen bir kitabı açıp okuyabiliyor musun? O zamana sahip misin?
Bilmiyorum, var mı bir yanlışım benim?
Yok. Dayı bana kelime yapma.
Varsa vardır. Detayları da anlatacağım.
Ben Atatürk'ü de okudum.
Ha.
Atatürk'ün inkılaplarını da okudum.
Ha, dur abi dinle. Ha.
Şimdi ülkenin en büyük sorunu cahillik sorunudur.
Ha.
Çünkü
Ha.
Ben sana az önce
eğitim yok.
Dur.
laf okudum değil mi?
Bu ülkede eğitim yok.
Bir dakika. Tamam. Güzel.
Çocuklar gidiyor.
Bak. Çok güzel.
Bak bu ülkede var ya 4 yıl üniversite okumak sadece 4 yılını heba etmekten başka hiçbir şey değil.
Aynen.
Benim iki gözüm sana abi.
Gidiyorlar okuyorlar ama boş.
Başka işler yapmak zorunda kalıyorlar.
Başka işler yapmak zorunda kalıyorlar. Kendi sevdiği işi yapamıyorlar.
Evet. Ya da kendi alanında çalışamıyorlar.
Bizim Atatürk zamanında devlet üretme çiftliklerimiz vardı.
Öyle zaten.
Eğitim endüstrilerimiz vardı.
Köy enstitülerimiz vardı.
Dayı sen 1938'den bahsediyorsun, biz 2023'teyiz.
Ha şimdi bak bilmiyor ki konuşuyor. Ya bunları arkadaş niye geliştirmemişiz?
Halkı geliştirmek gerekiyor.
Ha bravo. Bir eğitim endüstrisinden nasıl eğitim endüstrisinden nasıl bir öğretmen yetişiyordu?
Gel yanımıza gel, şöyle gel.
Donanımlı bir öğretmen yetişiyordu, doğru mu? Bu yetişen öğretmenler nasıl bir talebe yetiştiriyordu? Eğitime geldik, donanımlı yetişiyordu. Ondan sonra nereye gidiyordu? ODTÜ'ye gidiyordu. Şimdi altyapı olmadan gidiyor. Biz bunu anlatamıyoruz. Ha meydan ne kime kalıyor o zaman?
Meydan boş olarak kalıyor.
Hah.
Peki efendim, şu soruyu da soralım size. Bugünkü konumuz bu son zamanlarda gelen üste zamlardan sonra Recep Tayyip Erdoğan dedi ki tasarruftan yana olalım dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Ya ben önce milletvekilleri tasarruf edecek. Şimdi önce ben birinde bir hata aradığım zaman devlet olarak önce diyor ki, şimdi Mehmet Şimşek diyor ki biz ekonomiye ağırlık verelim, kemer sıkalım. Demiyor ki Türkiye Millet Meclisi'nde 550 tane milletvekili var. Bir sene maaş almayacağız. 2 sene maaş almayacağız. Hangisi diyor bunu?
Hepsi yeme peşinde.
Ya misal, misal.
Bir gün, bir gün, bir gün almaz.
Ha, yok yani bir günü de katmayacağım. Bir gün onlara şey gelir, hibe gelir. Önce kısıtlamıyor, oradan gidelim.
Ya da milletvekillerini 250-300 kişiye düşürsünler mesela.
Tabii ki o da.